Selam. Bugün ilk defa arabadan video atıyorum. İşte ben de arabada YouTube videosu çeken o kişi oldum bugün itibariyle. Dışarıdayım ve sabahtan itibaren bir konu hakkında konuşmak geçti kalbimden. Ve aslında dışarıda olduğum yerde çekecektim çünkü o an böyle geldi ilham. Ama maalesef ki şehir simülasyonu benim mantığımın hiç almadığı enteresanlıklarla dolu. Şu anda Ankara'dayım ve ergenlik yaşlarımda çok sık vakit geçirdiğim bir yer var. Burası bir site aslında. Yanında insanların geçmesi ve YouTube videomda görünmeleri problem mi bilmiyorum. Hiç yetkin olduğum bir konu değil arabada video çekmek. Neyse, cennet bahçesi gibi bir site. Yani insanların yaşadığı bir site ama orta kısmı dışarıya da açık ve sitenin içerisinde kafeler falan var. Gerçekten muhteşem bir yer. Sanki hiç şehirde değilmişsin gibi ışınlanıyorsun bir anda. Ancak ne hikmetse çimlere oturmak yasak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Doğa var ve doğayla vakit lütfen geçirmeyin falan gibi bir alan. O yüzden maalesef oraya oturup çekemedim. Ben de soğutmadan arabaya gelip çekeyim dedim. Bugün konuşacağımız konu sahiplik. Önce bana nereden ilham geldi onu anlatayım. Bu video biraz dünya kolektifi olarak bilinçte nereye gidiyoruz? Buna dair olacak benim gözlemlerim, vizyonum ve bu vizyonla örtüşen bazı ipuçları kolektifte gördüğüm diyebiliriz. Şimdi sahiplik konusuyla ilgili konuşmaya nasıl karar verdim? Duşta müzik dinliyordum ve sevdiğim bir şarkının radyosunu açmıştım Spotify'da. Aynı tarz şarkılar çalsın diye çünkü moduma uygundu. Ve Spotify'da şöyle bir ikilem yaşıyorum sürekli. Ben çok müzik sever bir insanım ve yıllardır çok aktif Spotify kullanıyorum. Ve bir ara bu kendi beğendiğim şarkılar çok fazla dolmuştu. Ben bunları ayıkladım, azalttım sayılarını. Çünkü beğendiğim şarkıları genelde indiriyorum telefona. İnternet yokken de dinleyeyim diye. Dedim ya her şeyi de tutma cebinde, hani istediğinde dinleyebiliyorsun zaten ve artık benimle uyumlu olmayan, titreşmediğim şarkılardan bayağı bir eleme yapmıştım. Yani yarısından azına falan inmişti herhalde. Sonra tekrar tekrar artmaya başladı. Ve ben liste yapmayı da çok seviyorum. Çünkü dinlediğim müzik tarzları çok farklı. Bazen çok böyle afro şarkılar dinliyorum mesela dans etmek için falan veya çok neşeli bir moddayken. Dinlediğim bir takım şarkılar böyle çok spiritüel, çok eterik frekanslar, işte handpanler, mantralar falan filan. Ama bazen o modda olmadığımda onları dinlemek istemiyorum. Bazen Türkçe pop dinliyorum falan. Dolayısıyla farklı farklı listeler yapıyorum.
Şimdi bu tarz bir şarkı radyosu dinlediğimde de güzel şarkılar denk gelince hemen şöyle bir tribe düşüyorum. Ay hemen bu şarkıyı kaydedeyim veya bunu alıp bir listeye koyayım veya hemen bu tarz şarkılardan oluşan bir liste yapayım. Neden bu tribe giriyorum? Ki bu güzel şarkıyı keşfettim şu anda, bir daha kaybetmeyeyim. Yani internetin dip köşelerine uğurlanmasın bu şarkı. Keşfettim ya, hani bir yerlerde dursun gibi bir hareket. Bu da benim beynimde 50 tane sekme açılmasına sebep oluyor. Bazen böyle minik obsesifliklere dönüşüyor şarkılarla alakalı falan. Sonra sahiplik konusuna şuradan geldim. Eskiden biliyorsunuz ki Spotify vesaire böyle şeyler yoktu. Zaten internetimiz böyle bu kadar sınırsız falan filan da değildi. Akıllı telefon bile yoktu ve internetten indiriyorduk şarkıyı bir şeylerde dinleyebilmek için. İşte telefonda, MP3 çalarda falan dinleyebilmek için indiriyorduk. Ve buradan şu konuya geldim. Şu anda günümüzde birçok şeyi, birçok data içerikli şeyi indirmemize ve lokal sistemlerimize kaydetmemize gerek kalmadan, yani bilgisayarımızın hafızasına, telefonumuzun hafızasına doldurmaya gerek kalmadan kullanabiliyoruz. Ne var? Cloud var değil mi? Bulut teknolojisi var. İşte iCloud var, Google Drive var vesaire. Mesela işte Spotify sana dünyadaki bütün müzik arşivine erişme şansı sunuyor veya YouTube, ama hiçbir şeyi yer kaplayacak şekilde indirmek zorunda değilsin. Aynı şey işte fotoğraflarımız için geçerli olabiliyor. Sonra buradan sahip olma konusu bu açıldı. Yani bir şeye mesela bankada tuttuğum para aslında gerçekten elinde böyle nakit tomarla olan para gibi değil de telefondan bankacılık app'ine girdiğinde orada yazan bir rakam sadece. Şimdi hani gerçekten buna sahip misin? Soru işareti. Ve bu sahiplik, sadece bu anahtar kelime beni şuraya götürdü. Web3. Aranızda bilmiyorum Web3 ile bağlantısı olanlar, bu konuyu araştıranlar, bu konuyla ilgilenenler var mı? Ancak ben bir ara bu konuyla ilgilenme fırsatı buldum. Web3 dünyasında projeler yapan kişilerin içerisinde bulundum. Böyle projelere destek verme imkanı buldum. Web3 dediğimiz şey şu an bizim hani kripto paralar olarak bildiğimiz şeylerin altyapısında olan bir dünya aslında. Yani World Wide Web, WWW. Bu internetin geçtiği üçüncü çağ gibi bir şey düşünebiliriz. Şimdi ben o dünyanın içerisindeyken Bu kripto paralar falan da çok konuşulduğu için kripto paralardaki en büyük özelliklerden birisi sahiplik konusu, yani tartışma konularından birisi diyelim. İşte kişiler kripto parayı bir borsada tutunca, yani işte ismini çok da vermeyeyim ama <laughs> hani biliyorsunuz böyle kripto paraya sahip olmanızı sağlayan bazı app'ler var. Bunlar aslında borsa. Yani siz oradan o kripto parayı satın aldığınızda aslında borsanın havuzunun içerisinde tutuluyor sizin paranız bir şekilde. Bir de kripto cüzdanları var. Alıp kendi adına, yani kendi ID'inle olan cüzdana koyuyorsan gerçekten sahip oluyorsun o paranın, çünkü kodu uzantısıyla birlikte senin cüzdanına kaydediliyor gibi bir şey. Şimdi parayı işte bankada tutmak veya evde kendi kasanın içerisinde nakit olarak tutmak arasındaki fark gibi. İşte sahiplikten buralara gittim, kripto paralara gittim, internet dünyasına gittim, datalara gittim falan derken aslında şunu gözlemliyorum. Biz insanlık olarak gitgide kendi adımıza ve namımıza bir şeye sahip olma halinin azaldığı, ortak kullanımdaki bazı kaynakları çevirdiğimiz, onlara geçici olarak sahip olduğumuz bir alana doğru çekiliyoruz sadece. Yani bu tartışılabilir, buna karşı argümanlar da üretilebilir. İşte maddi bolluğu, maddi refahı yüksek insanlar gitgide daha çok şeye sahip oluyor falan da diyebilirsiniz. Doğru, hani yanlıştır diyemem ama daha farklı bir gözden bakmaya çalışıyorum burada. Mesela şimdi benim annemin, babamın nesli için veya onların da bir üstündeki nesil için, işte baby boomerlar, boomerlar için vesaire bir ev sahibi olmak çok önemli veya bir araba sahibi olmak çok önemli. Birçoğumuzun annesi babası tek bir amaç olarak işte maaşlarından, paralarından kenara biriktirip sonra bunlarla bir ev sahibi, bir arsa sahibi olmak istediler her zaman. Çünkü bu benim dediğimiz bir mülk ve materyal bir değere sahip olmak önemli. İşte bu bir güvenlik göstergesi vesaire, böyle bir algı var. O yüzden benim evim demek önemli. Sizlerin nasıl kültürlerden geldiğini, nasıl aile yapılarınız, nasıl ekonomik yapılarınız olduğunu bilmiyorum. Ancak benim annem ve babam için bir eve kira vermek biraz garip bir şey mesela. Çünkü onların kafa yapısı ve onların kendi belli bir yaş dönemindeki konjonktür ve norma göre Kiraya para verene kadar kredi çekip ev alıp onun kredisini öderiz gibi bir mantıkları olduğu için sanki sen kira verince o para hiçliğe gidiyor, havaya gidiyor gibi bir hissiyata kapılıyorlar. Hani o eve geçici olarak oturmanın karşılığı olarak parayla o kolaylığı değiş tokuş ediyorsun gibi bir yerden bakamıyorlar. Hani elime hiçbir şey geçmiyor ki gibi bakıyorlar. Dolayısıyla hani bir eşyaya benimdir demek önemli. Şimdi dünyanın geldiği yerde sadece bizim ülkemizde değil, ekonomik olarak şöyle bir gidişat var. İşte ev sahibi olmak zorlaşıyor. Kiralar vesaire her yerde artıyor. Yani Türkiye için değil, birçok ülkede böyle büyük mal mülklere sahip olmak gitgide zorlaşmaya başladı. Mesela büyük şehirlerde ne var? İşte İstanbul'da olduğunu biliyorum. Başka yerde var mı bilmiyorum ama bir A noktasından B noktasına kadar kiralanabilen arabalar var değil mi? Bu işte scooterlar gibi falan gidiyorsun, açıyorsun, gittiğin kilometre kadar gidip ödüyorsun. Yani araba senin değil ama ortak kullanım havuzunda olan bir arabadan kullanıp onları ondan faydalanıp sonra yerine tekrar bırakıyorsun. Senin işin görülüyor mu? Görülüyor. İşte kendi bir araba alacak kadar para harcamana, onun benzinine, yıllık bakımlarına vesaire bir şey harcamana gerek kalıyor mu? Kalmıyor. Karşı tarafta para kazanıyor mu? Kazanıyor gibi bir durum var. Aynısı barınma için de geçerli. Biz böyle kona göçe giden, işte gittiği yerlerde Airbnb'lerde kalan falan filan bir nesil olduk. Sonuçta işte ayağın bir yere bağlanmıyor. Efendim kiracı girdi mi çıktı mı falan onunla uğraşmıyorsun. İşte gidersen bu ev boş kalacak mı ne olacak? Hani kendine ait tapulu bir evin yok ama dünyanın her yeri evinmiş gibi hissedebiliyoruz. Tabii ki de şunu demiyorum işte abi ne gerek var ya ev almak, araba almak falan. Ben istiyorum şahsen ev almak ve araba almak. Bunun için birazcık boğayım yani inşallah da bir gün olur nasipse kısmetse. Ama bunun üzerinden kendi değerimi biçmek veya bunun üzerinden başarımı biçmek gibi bir yerden değil. Çünkü gerçekten dünyanın her yerine gidip her yerinde kalabilirim ve yaşayabilirim. Bunu bilmek bence çok kıymetli bir şey. Böyle bir hani bu bir kafa yapısı değişimidir. Bu bir mindset shift'tir yani. Böyle bir nesiller arasında bir geçiş var. Dolayısıyla hani kağıt üstünde bir şeye sahip değilmiş gibi görünsen de her şeyde sahip de olabilirsin. Ama şimdi daha enerjetik ve ruhsal bir boyutuna geliyorum. Aslında hiçbir şey hiçbir zaman sahip değiliz. Surprise! Yani hani bir an sonramızın garantisi yok değil mi? İstediğin kadar biriktir, milyar dolarların olsun, arabaları, evleri, katları üst üste koysan hepimizin gideceği yer aynı yer. Yani teknik olarak hiçbir şeye sahip değiliz. Sadece bir sahip olma illüzyonumuz var.
Şimdi güya işte bir devletin gözünde, şimdi çünkü sen gidiyorsun devlete, notere gidiyorsun. Diyorsun ki bu araba benim. Bunu onaylıyor musun? O da diyor ki evet onaylıyorum. Sana diyor ki bu araba senindir diye bir belge veriyor ve evet bu araba benimdir diyorsun. Ama teknik olarak hani o arabayı senin yapan hiçbir şey yok. Enerjetik düzlemde yani. O bir araba. Sadece bu arabanın benim olduğuna dair toplumsal bir konsensusumuz var. Aynı şey banka için de geçerli. Bankada senin milyar doların olsa teknik olarak o para senin değil. Teknik olarak o para aslında bankanın. Ve bunun gibi daha binlerce ve milyonlarca şey. Yani aslında hem her şey bizim hem hiçbir şey bizim değil baktığın zaman. Sadece toplumsal anlaşmalarla bu benim, bu senin falan gibi ayrımlar yapıyoruz. Bu ne oluyor? Bizim yaşamamızı kolaylaştırıyor. Toplumsal hayatımıza bir düzen getiriyor. Kendi zihnimize bir düzen getiriyor. Bu ev benim, bu araba benim, işte bu sevgili benim falan filan diyebiliyor olma hali. Aslında ortada bir sahiplik yok. Ama hadi diyelim ki var. Hani sahiplikler vardır diye bir ön kabul yaptık. Bu sahip olma hali, benim çocuğum demek mesela, insanın egosuyla alakalı bir şey. Ego da veya daha beşeri ve daha bireysel konular diyelim. Zodyak'ta yani burç kuşağında ki ilk 6 arketiple bağlantılı daha çok. Nedir bu ilk 6 arketip? Koç, boğa, ikizler, yengeç, aslan ve başak. Biz Zodyak'taki 12 burcun, 12 arketipin ilk 6'sında daha çok kendi bireysel meselelerimizle ve egosantrik varlığımızla ilgileniyoruz. Egosantrik ne demek? Ego merkezli. Ego merkezli ne demek? Ego beni ben diye bir birey olarak varoluşun tamamından ayrıştıran, birimleştiren ve bireyleştiren şey. Yani özde baktığın zaman ben bu varoluşun hiçbirinden ayrı değilim. Yani şuradaki yapraklardan beni ayıran bir şey aslında teknik olarak yok. Bunu bütün varoluşun içinde akan bir örtü olarak düşünürsek o örtünün böyle buruşmuş, kıvrılmış ve ben kişisi olarak bir bedende tezahür etmiş bir halini yaşıyorum ben. Ama beşeriyette baktığın zaman, zihinden baktığın zaman evet var yani. Kimliği olan, adı sanı olan bir bireysel, münferit bir varlık olduğum Zannı ve illüzyonuyla yaşadığım bir realitedeyim. Bu da gerekli, ego da gerekli. İşte beni diğerlerinden ayrıştıran, benim kaşım şöyle, gözüm böyle, benim sesim böyle, ben şu ülkenin vatandaşıyım diyerek bazı özellikler setiyle tanımladığım bir avatar olmam da gerekiyor. O da insan deneyiminde bir parça. Bu avatar ile ilgili olan ve bu münferit olma haliyle alakalı konuları biz Zodyak'ın ilk yarısında geçeriz buralardan. İkinci yarısında ise artık birlik beraberlik alanıyla ilgilenmeye başlarız. O içerideki özle ve kolektifle ilgilenmeye başlarız. Artık ben sadece ben değilim mevzu. Sadece egosal merkezim olmaktan çıkar mevzu. Ve şimdi hani duyuyorsunuzdur, kova çağındayız, kova çağına geçiyoruz vesaire. Plüton kovada mesela ve kolektif olarak böyle kova etkileri deneyimlediğimiz bir aralığa giriyoruz. İşte yapay zeka bunun en önemli sonuçlarından ve göstergelerinden aynı zamanda bir tanesi diye düşünürsek şöyle bir bağlantı kurdum. Biz zaten hiçbir şeye sahip değildik. Sahip olduğumuzu zannediyorduk. Çünkü işte o insan egomuzun, o içimizdeki küçük çocuğun bu benim demeye ihtiyacı var. Yani bu benim diyebilmek bizim evrimsel sürecimizin bir parçası. Şimdi küçük çocuklar böyle oyuncaklarını falan paylaşmak istemez belli yaş aralıklarında. Şimdi pedagojik veya psikolojik olarak tam hangi yaş onu bilmiyorum, söyleyemeyeceğim ama diyelim ki işte 3. En ufak bir şey çöp olsun ya, çöp parçası. Aldı ve hoşuna gitti değil mi? O onun artık. Gelip arkadaşı istese asla vermez. Hayır o benim der ve vermez. Gerekirse kavga eder, üzülür, ağlar. Niye? Çünkü bizim bu benlik algısını geliştirebilmemiz için benim bu şey diyebilmeye ihtiyacımız var. Gelişimimizin bir aşamasında. Bu şey bana ait, bu cisim bana ait. Çünkü enerjetik olarak ben dediğim şeyin sınırlarını keşfediyorum. Ben nerede başlıyorum? Ben nerede bitiyorum? Nerede buraya seni dahil edebilirim? Ne kadar etmek istiyorum? Önce bunu keşfedecek ki insan. Sonra ilişkilenmeye başlayacak. Şimdi sen bir yetişkin olarak gitsen işte herhangi bir şeyini arkadaşınla paylaşabilirsin. Çok çok özel, çok çok farklı bir yere koyduğun bir şey değilse. Hele ki elindeki bir çöpü, yani dalga mı geçiyorsun, niye sen bunu benden istedin dersin hatta yani. Onun ayrımsamasını yapabilecek seviyeye geliyorsun. Veya işte toplum seni şekillendiriyor, işte yemeğin varsa paylaşılır arkadaşınla falan gibi. Ama o çocuğun o yaşında, gelişimin o aşamasında böyle bir mevhum yok kafasında.
Onun orada evet oyuncak benim demesi gerekiyor ve bir ebeveynin, bir öğretmenin gelip aa ama arkadaşının onu paylaş Alican, hiç sana yakışmıyor falan dememesi gerekiyor. Yani çünkü çocuk öyle bir norm içerisinde değil o sırada, benliğini ortaya koymaya ihtiyacı var. Ve bizim de böyle bir ihtiyacımız olabilir. Sanki kolektif bilinç artık bizi bu alandan çıkartmak için ve bak kağıt üzerinde hiçbir şeye sahip olman zaten bir şey ifade etmiyordu. Bu zaten bir illüzyondu. Bunu gösterircesine bu işte data dünyasıyla ekonomik olarak farklı bir sisteme geçiyor olmamızla vesaire sanki bu artık fizikselimize de tezahür ediyor gibi hissettim. Yani illüzyonun içerisinde illüzyon. Para zaten bir illüzyondu, madde zaten bir illüzyondu, evim diye bir şeyin olması zaten illüzyondu. Ama artık bunun illüzyon olduğunu görünür kılıyoruz gibi bir yerden. İşte hani datamız da internette yüzüyor, paramız da internette yüzüyor. Ne bileyim işte araba senin olmasa bile bütün arabalara binebiliyorsun falan yani GTA oynayanlar varsa. <laughs> GTA Vice City gibi böyle bir ortam, yoldan çevirdiğimiz arabaya tabii içindekileri döverek binmeyelim ama böyle bir bağlantı kurdum. İşte VR gözlüklerle istediğimiz şeye gidebilmek, istediğimiz ülkeye, istediğimiz zamana gidiyormuşuz gibi bir simülasyon yaşamak falan. Eskiden bir ülkeye gidip geliyorsun, oradan bir magnet alıp buzdolabına asmak falan. Ben o ülkeye gittim. Hani nişanesi gibi bunun. Şimdi zaten şakır şakır fotoğraf çekebiliyorsun. O ülkeye gittiğin belli. Bazen artık o ülkeye gidesin bile kalmıyor. Arkadaşlarının storylerinden o kadar çok görüyorsun ki hani <laughs> mesela tabii ki de hani dalga geçmiyorum. Ben de gitmek istiyorum falan ama Bali veya Tayland böyle oralara çok fazla giden arkadaşınız varsa bir de sadece görsel olarak işte Tayland'da oturuyorum, aha bu da manzara falan diye değil. İşte tapınakta gittiği ritüeli de atıyor, dağa gidiyor, oradan atıyor, pirinç tarlasından atıyor falan. Hani diyorsun ki ben ritüele bile katıldım artık Tayland'da, yani gitmesem <laughs> ne olur. Bunun gibi yani gerçekliğin sanallığı daha da tezahür ediyor dışarıda. Yani rüya içerisinde rüya yaşıyor oluyoruz gibi bir yere gidiyor. Hani aslında böyle lafa döküp dillendirmek istemiyorum ama hiç böyle vizyonumuzun almayacağı, aklımızın almayacağı kadar enteresan şeyler olmaya başlayacak. Bu sahip olma, sahip olmama konuların başta olmak üzere birçok şeyde.
Yani biz işte bir bilgisayar oyunu oynayınca orada topladığımız puanlarla jetonlarımız falan oluyor ya, işte topluyorsun topluyorsun. Çok fazla bonus biriktirdiysen kendine bir üst kalitedeki kostümden alabiliyorsun. Başka silah alabiliyorsun falan. Oyunun içindeyken biz bunları düşünmüyoruz. Mesela oyunun içerisindeyken 100.000 jeton biriktiriyorsun ve 100.000 jetonluk istediğin kıyafet var veya istediğin silah var. Basıp alıyorsun. O nihayet başardım falan diyorsun ve şimdi 100.000 jetonu verirsem kredi kartım eksiye mi girer? Kirayı mı ödeyeceğim falan filan diye düşünmüyorsun. Şimdi teknik olarak bugün yaşadığımız dünyada da her şey jeton gibi. Kasaya gidiyoruz. Artık çoğu insan, yani %99 falan herhalde yani. Ben hala yapmaya çalışıyorum ama biraz enteresan oluyor bu ekonomide tabii. Kredi kartı kullanıyoruz değil mi? Bir tane kart. Birçoğunda, bazılarında üstüne ismin bile yazmıyor. Yani aslında bizim ona yüklediğimiz anlam hariç, içinde manyetik bir şerit olması hariç hiçbir anlamı olmayan bir parça yani, karton parçası ve gidiyorsun kasada yine şey oyun gibi bir tane makineye yaklaştırıyorsun ve bip sesi çıkıyor. Ve diyor ki tamam, artık sen kahve alabilirsin. İşte artık evine yaptın bu market alışverişinden aldığın her şeyi evine götürebilirsin, sana izin. Yani buranın hepsi toplumsal bir konsensus olan bir oyun. Yani ben gideceğim, ödeyeceğim, siz de bana bu yemekleri vereceksiniz, eve gideceğim. Mesela teknik olarak hiç parası olmayan bir insan bile bunu yapabiliyor. Niye? Çünkü kredi kartında eksiye geçebiliyorsun aslında. Ve kasiyer sana şey demeyecek, yalnız sen şu anda gelecek aydan yiyorsun, ben bu ürünleri eve gönderttiremem demiyor. O zaman teknik olarak o yiyecekleri alıp eve gitmeni sağlayan şey para mı mesela? Çünkü yok paran teknik olarak. İşte mesela bankada varsa bile teknik olarak yok ya bir yandan. Yani zaten olan oyunun içine bir katman daha giriyor olmak gibi bir şey. Şimdi teknik olarak paran yok dediğimde neyi kastediyorum? İşte bankada artı bir rakam görünmemesi veya elinde fiziksel olarak o paranın olmaması. Peki elinde fiziksel olarak o para olsa ne olacaktı? Gerçekten var mı paran? Aslında yine yok. İşte burayı algılayabilmemiz için burada olan oyun fiziksel olarak bir kez daha gözlerimizin önünde daha da simülasyon bir şekilde tezahür ediyor. Ve bu artarak da böyle olmaya devam edecek gibi düşünüyorum, gözlemliyorum. Astrolojik gidişat da onu söylüyor.
Bugünlük paylaşacaklarım bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır bu sohbetten. Siz neler düşünüyorsunuz bu konularda? Farkındalıklarınız, tecrübeleriniz oldu mu? Yorumlarda buluşuruz. Bu arada bu ayın sonuna doğru 25 Haziran'daki yeni ayda Zenginlik Bilinci diye bir çalışma başlatıyorum. 21 gün olacak. Bu mini bir çalışma. Çok uzun uzadıya bir atölye değil. Çok eforlu bir atölye değil. Daha çok bilinç aktarımı şeklinde günde böyle bir yarım saat, bir saatinizi ayırmanız gereken, online buluşmaları olmayan, o günün ödevlerini, o günün içeriklerini alacağınız ve kendi zamanınıza tamamlayacağınız bir süreç olacak. Şimdiden katılımcılar kayıtlarını yaptırıyor ve çok tatlı, çok güzel enerjili kabile dostlarımla doluyor içerisi. Ve hepimize güzel, yüksek bir bilgelik geliyor yani, bunu hissediyorum. Zenginlik bilincinin içerisinde de konuşacağımız, işleyeceğimiz konular biraz bunlara benziyor aslında. Yani zenginlik deyince aklımıza hemen maddi olarak fazla fazla rakamlar, işte bir şeylere sahip olmak, geleneksel veya ana akım anlamda bir zenginlik geliyorsa bu değil. Daha öz bir zenginliğimizi anlamaya çalışacağız. Bu yüzden de zenginliğe dair algılarımızı yıkmak. Yani ne diye kodladıysak zenginliği, neyle eşleştirdiysek, neyle bağlantı kurduysak arasında ve artık bizim zaten özümüzde olan zenginliğin açığa çıkışına hizmet etmiyorsa bu kodlar ve bağlantılar, bizi o ilahi parçamızdan uzaklaştırıyorsa daha çok ve üstümüze ağırlıklar eklenmesine, daha düşük frekanslı bir paradigmada kalmamıza sebep oluyorsa bu kodları dönüştürmek ve daha yüksek bir idrak geliştirmek üzerine bir süreç olacak. Bu sürecin sonunda maddi olarak, rakamsal olarak maddi durumumuzda, kazandığımız parada veya elimize olan parada artışlar olabilir, olmayabilir. Bunu bilmiyoruz ama niyetimiz buradaki bilincimizi yükseltmek ve spiritüel tabirle 3. boyutsal olan algılarımızdan 5. boyut algısına çıkmak aslında. Ve bunun tam manasını da yine içeride konuşuyor olacağız. Eğer ilginizi çekerse aşağıdaki linklerde onun da bilgilerini ve kayıt linklerini bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.